Günümüz insanının en temel problemlerinden biri konut bulma. Binlerce seçenek arasından kendi yaşam şartlarınıza uygun evi bulabilmek ancak bir uzman aracılığıyla mümkün olabiliyor. Şimdi emlak piyasasının nabzını tutmak için bu iş kolunda faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün İzmir Urla'dan bir gayrimenkul firmasından sizlere sesleniyoruz. Y R S Group, Y R S Gayrimenkul ve mekanın sahibi Sayın Halit Doğan Tekin'le birlikteyiz. Bakalım bu e, konsepti hakkında bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi, hamdolsun. Efendim e, bize birazcık e, bu Y R S Grup olarak yani yaptığınız hizmetlerden bahseder misiniz ve kaç yılında kuruldu, kaç yıllık bir firmadır, şu ana kadarki aşamalarınız nelerdir?
iki bin yedi yılında kurduk biz bu firmayı.
Hı hı.
Kuruluş amacımız e, gayrimenkul yatırım danışmanlığı üzerineydi.
Hı hı.
E, şu an yapmış olduğumuz işin ilk başında e, yatırım danışmanlığı yapıyoruz. Kişiye özel çalışıyoruz.
Hı hı.
Alsat var, yapsat var. Şimdi yeni konseptimizde inşaat sektörüne girdik. Projelerimiz var.
Hı
Urla merkezde yaklaşık altı tane proje üzerinde çalışıyoruz. Altısının da kökünü biz aldık. Kat karşılığı olarak değil, para olarak aldık.
hı.
Urla merkezin güzelleşmesi için e, bir proje sunacağız. Eğer arkadaşlar beğenirlerse Urla'da devam edeceğiz. Yoksa e, diğer fikrimiz İzmir. İzmir içerisinde inşaatlar yapmak ama ilk etapta bütün hedefimiz Urla merkezi güzelleştirmek.
Hı hı.
Ondan sonra e, diğer yaptığımız işler, danışmanlarımız var. Kişiye özel olarak çalışıyorlar. E, sözleşmeli çalışıyorlar. Bir emlak ofisi olarak değil, yani bir emlak e, işi olarak bakmıyoruz biz bu olaya.
Peki bu e, projeden birazcık açar mıyız? Yani nasıl bir projeydi, arsayı nasıl belirledik, nasıl aldık ve yani bunun e, buradaki Urla halkına kavuşması anlamında yaptığınız çalışmalar nasıl gidiyor?
Şimdi Urla'mızın e, merkezini e, eğer e, bilmiyorsunuz tabii, siz bilirseniz, Urla merkezde şu an hiç e, sıfır inşaat yok. Hep eski kargir ev, otuz yıllık, kırk yıllık.
Hı hı.
Ha, imar durumu da yok. İki kat imar verdikleri için biz bu iki kat imarda neler yapabiliriz diye günlerce düşündük.
Hı hı.
Masaya yatırdık. Mimar arkadaşlarla, mühendis arkadaşlarla oturduk. Ee, arsa sahiplerine gittik. Ee, üç boyutlu projelerimizi çizdik. O arsaya ne oturtturabiliriz diye. Bu şekilde bir çalışma başlattık. Ee, bunu başlatırken e, tabii ki diğer arkadaşlarımız, müteahhit arkadaşlarla da biz bunu paylaştık. Burada bir tane inşaat gerçekleştirdik. Bu inşaatı gerçekleştirirken diğer arkadaşlara da sunumlar yaptık. Ve hoşlarına gitti. otuz yıl aynı evde, kargir evde oturdukları yeri bir apartman şekline çevirebilmek için, belki biraz sonra projelerimizde de göreceksiniz, bir çaba sarf ettik ve şu an belirli bir aşamaya geldik.
Hı hı.
Ha, bunun içerisinde Hoşuna giden veriyor, hoşuna gitmeyen vermiyor. Ama biz mücadelemizi komple yapma derdine girdik. Yani bu Urla merkezde hiçbir tane eski ev kalmasın. Herkes iyi yaşam tarzları içerisinde iyi bir konsepte otursun diye mücadele ediyoruz. Şu anki yaptığımız iş bu.
Yani bu.
Evet.
E, yani o zaman e, buradaki e, evleri yıkarak, doğru anlıyorum değil mi efendim?
Evet, yıkıyoruz. Evet, evet.
Çok yeni, e, çok daha e, modernize ederek öncelikle projelerimizi oluşturuyoruz.
Hı hı. Daha modernize, ha, görsel açıdan daha iyi olan.
Bunları müşterilerimizle paylaşıyoruz.
Tabii arsa sahiplerimizle paylaşıyoruz.
Bunu beğenmeleri doğrultusunda da evlerimizi yaparak sevgili Urla halkımızın daha nezih yaşamasına ön ayak oluyoruz bir anlamda.
Oturuyoruz. Hı hı. Evet. Tabii ya bu kat ya bu kat karşılığı şeklinde oluyor.
Hı hı.
Kendilerine bir tane daire veriyoruz ya da arsanın kökünü alma e, şeklinde oluyor.
Hı hı.
İki türlü çalışıyoruz şu an. Ha, kat karşılığı olursa diyoruz ki hem arsanızı e, otuz yıl burası sizin babadan kalan yeriniz ki genelde burası çok miraslı bir yer.
Hı hı.
Burada yani tek tapu yok. Hep genelde hisseli tapulu. Onlara hem orada kendilerine bir ev tahsis ediyoruz. Bir tanesini onlara veriyoruz. Geri kalanını biz alıyoruz. Ha, öbür türlü satmak istiyorlarsa hissedarlarla görüşüyoruz. Kökünü satın alıyoruz. Projelerimiz ona göre.
Direkt olarak farklı kişilere satışını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, ona göre. Evet.
Peki efendim, bu yaptığınız projelerin en fazla kat, yani izni ne kadar?
İki kat. İki kat efendim.
İki.
Burada imar sıkıntısı olduğu için burada iki kat var.
O zaman yani şimdi bir tanesi kişide kalıyor, bir tanesi satılık.
Bir blokta ha, bir, dört tane daire, dört tane daire çıkıyor efendim. Yani burada e, arsa payları zaten ufak.
Ha, dört.
Yani dört yüz metre, dört yüz yirmi metrekare gibi ikişer kat yapıyoruz. İkişer katta da dört daire çıkıyor. Dört daireden fazla çıkmıyor. Onun bir dairesini veriyoruz. Üç dairesini müteahhit kendine ayırıyor ama
Peki efendim, kişi böyle e, arsayı satın almadığınızı da e, kat mülklük, yani kat karşılığı olduğunu düşünecek olursak, mesela ben e, her katta iki daire şeklinde oluşuyor iki kat olduğu zaman.
hı hı. Evet, aynen öyle.
Ben peki e, bir müşteri olarak şöyle bir talepte bulunamıyor muyum?
Hı
Ben metrekare olarak, yani yüzer metrekarelik bir daire değil de ben yüz seksen metrekare, iki yüz metrekarelik bir dairede oturmak istiyorum.
hı.
Siz üst katı iki daire şeklinde dönüştürün. Yani kişiye özel bir proje oluşturumu var mı?
Mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü çıkan imar durumu belli. Yani arsanın payı belli, imar durumu belli. Öyle yüz seksen metre falan daire çıkması gibi mümkünatı yok. Çıkan daireler genelde burada altlar seksener metrekare ki kot yoksa, yani ters dubleks yapmıyorsak seksen metrekare.
Hı hı.
Yukarılar dubleks daireler, onlar da yaklaşık yüz yirmi yüz yirmi beş metrekare. Bu şekilde dört tane daire çıkartabiliyoruz. Çünkü alan dar. Yani arsanın payı çok az olduğu için ancak bu şekilde yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani çok çalışma yaptık biz. Çıkmıyor. Bir türlü yani burada bir, bir kat daha vermiş olsalardı daha değişik projeler üretilirdi. Ama iki kat olduğu için mümkün değil. Ne çıkarsa onu veriyoruz. Ki genelde yukarıdan veriyoruz.
Yani ya
Yani dubleks daire veriyoruz. Yani yaklaşık bunun brütü yüz yirmi beş e, neti pardon yüz yirmi beş metrekare, brütü yüz elli metrekare olan bir daire karşılığında sunuyoruz talebimizi. Hoşuna giderse, projeyi beğenirse alıyoruz. Ha, olmadı, Günün değerlerinden, rayiç bedellerinden arsasını satın almak istiyoruz.
Ve kendiniz gene dört daire yaparak sevgili Urla halkımıza, isteyenlere veya yatırım amaçlı diğer illere bunları pazarlıyoruz bir anlamda, değil mi efendim?
Sunuyoruz. Evet. Ve aynen öyle e, alıyorlar. Mesela orada Teknoloji Üniversitesi'nin olması burada e, konut açığını ortaya koydu. Alanlarda çoğu mesela e, öğrencilere kiraya veriyor. Veya kendisi orada oturuyor. Yani ne yaparsa kendisine artı yazıyor yatırım olarak. Hı hı.
Yani Urla gelişmeye çok müsait bir ilçe.
Şu an evet. Şu an öyle gözüküyor. İnşallah bakalım hep beraber seyredeceğiz. Yani şu an Teknoloji Üniversitesi'nin buraya gelmesi, bazı projelerin olması. Ve Urla merkezi inşallah bir şekilde biz ön ayak olduk. İnşallah da biz götüreceğiz. Dışarıdan toprak isteyen, toprakla içli dışlı olmak isteyen çok talep var.
Hı hı. Hı hı.
O da nedir? Dönümler üzerine bir dönüm, iki dönüm. Yani toprak olsun, ben bu toprakta bu saatten sonra hayatımı daha rahat geçireyim. E zaten Urla'nın oksijeni dünyada üçüncü oksijen. Bundan dolayı bayağı bir talep var. Elimizden ne gerekiyorsa
Süper. Urla deyince bundan böyle Y R S Grup diyeceğiz o zaman. <laughs>
gibi. Yani elimizden geldiği kadar, yani biz burada kazanıyorsak, madem ki buradan para kazanıyorsak, buradaki bazı kuruluşlara da yardımımızı esirgememeye çalışıyoruz. Yani şu anki çalışmalarımız bu.
Çok güzel düşünceler efendim. İnşallah daim olur. Ee, peki efendim bu e, yaptığınız işlerle alakalı olarak e, Y R S Gayrimenkul olarak, Y R S Grup olarak yapılan işler olarak buradan sevgili e, halkımıza, izleyicilerimize e, iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Vallahi iletmek istediğim mesaj, e, şu an Urla çok gelişen bir yer.
Hı hı.
Gelip görmelerini isterim. Urla'yı bir tanımalarını isterim. Yatırım yapmak istiyorlarsa da buradan yatırım yapmalarını tavsiye ederim. Buradaki yapacakları yatırım her zaman kendilerine artı olarak dönecektir. Bunları söylemek isterim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Vermiş olduğunuz bu güzel bilgilerden dolayı her şey gönlünüzce olsun inşallah diyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz bizi ziyaret ettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Y R S Grup'tan sizlere aktaracaklarımız bugünlük de bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.
Ben Fatma Taş, aile danışmanı, yaşam koçu. on yıldır süren mesleki hayatımda, insanlarla diyaloglarımda yaşadığımız olaylardan en önde gelen problemlerden bir tanesi bireysel rahatsızlıklar, bireysel sorunlar ve stres altında olan insanların dış dünyaya yansıttıkları o stresin getirmiş olduğu rahatsızlıklar otomatik olarak aile içinde ve çalıştığı ortamda insan üzerinde etki ve etkili bir şekilde olumsuz enerji yaymasına kaynak oluşturuyor. Kendi iç dünyasındaki sorunları daha rahat çözmesine ve o pozitif enerjiyle sinir sistemini daha güçlü hareket etmesini sağlayacak. Aynı zamanda rahatsızlık duyduğu patolojik rahatsızlıklar, örneğin eklem ağrıları, Sinir sistemindeki baskı ve basınç, baş ağrıları, vücuttaki rastgele ağrı oluşturan hücrelerin tamamen temizlenmesine destek verebilecek harika bir ürün. Cinsiyle bütünleştiğinizde enerjiniz daha yüksek, kendinize olan özgüveniniz daha artacak ve sosyal ortamda kendinizi daha rahat ifade etmenizi sağlayacak. Bunu kendiniz için, huzurunuz için ve sinir sisteminizi kontrol altında tutabilmeniz için yapmanızı öneriyorum.